Hepinize selam minnoşlarım. Hepinize selam minnoşlarım. Biraz kötü söylediğim için bir daha tekrar ettim minnoşlarım. Videoma, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pompom alışveriş mağazasının parti birini çekiyorum. Parti ikisinde de ikinci katını çekeceğim, değil mi Elif? Evet. Neden öyle olduğunu söyleyeyim arkadaşlar size. Çünkü video çok uzun oluyor ve sizi bekletmek istemiyoruz. Çok uzun sürede atıyor videoyu. Bu yüzden çok uzun olmasını istemiyoruz. Ama bu yüzden minnoşlarım parti bir parti iki şeklinde çekeceğim. İlk önce bu videoyu çekeceğim. Bundan sonra hemen e, hızlıca öbür yukarıda yukarıda çekeceğim yani. İlk önce birinci kattakilerin ücretini ödeyeceğim. Öbürünkünde de birinci kattan alıp ücretini hepsini ikinci katla birinci katı aynı anda çekmeyeceğim. Bir burayı çekeceğim. Videoyu bitireceğim. Sonra gideceğim yukarıda bir daha çekeceğim videoyu. Ondan sonra videoyu çekeceğim. Ardından aşağı inip ondan sonra yukarıda videoyu bitireceğim. Geleceğim burada ee, videoyu bitirdikten sonra ücretini ödeyeceğim. Gideceğim yani. Çok uzun oluyor yoksa. Neyse siz beni anladınız zaten minnoşlarım. Çok konuşmaya gerek yok. Hadi alışverişimize geçelim. Ee, iyi günler hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Onu da duruyor ya.
İyi günler hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim? Ay. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, biz Pompon Alışveriş Merkezi'nden alışveriş yapmak için gelmiştik. Tabii e, bu arada ürünlerimizi Amerika'dan getirdik. Biraz pahalı olabilirler. Emin misiniz? Ee, evet.
Zeytin almış bu niye almış?
Oha abla bak, kokulu yastıklar. Çile şekilli yastıklar de ona. Meyveli, meyve şeklindeki yastıklara bak. Evet kardeşim. Alalım mı? Hı hı. Hangilerini? Limonlu ile çilekli alalım. Tamam. Bakar mısınız? Buyurun.
Çıktı kendi yemiş.
Ee, biz bu çilekli ile limonlu yastığı paketlettirmek istiyorduk. İkisini aynı paket yapın lütfen. Hangi renk paket istersin? Pembe puantili paketler. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Aa, biz paket almayı unuttuk. Elif kamerayı sen tut, ben paketleri tutayım. Bir tane de şundan alalım. Hı. Pekala, başka bir şey yoksa ben kasaya gidiyorum. Müşteri gelebilir. Tabii tabii.
Abla kar tanelerinden al, kar, kar tanelerinden alalım mı? Kar küresi de. Onlardan alalım mı? Tamam. Hangisini alalım? Pembe olanı. Tamam. <gasps> Elif bak, bakım yağları. Ben şunu alacağım. Buna ihtiyacım var benim. Aa, hanımefendi hanımefendi bakar mısınız? Buyurun, yine ne oldu? Aa, biz bu yaprak şeklindeki mavi saks, yaprak şeklindeki kalpli yaprak şeklindeki çiçekli çiçeği ve mavi saksılı çiçeği paketlettirmek istiyorduk. Çiçeği paketlettirmek istiyorduk yani daha doğrusu. İster misin Elif? Alalım mı? Alayım. Bunu oturma odasına mı koyacağız abla? Koya koyarız abla. Koyacağız abla. Hı, oturma odasına koyalım, güzel olur. Mavi mavi. Yine pembe puantili oldu. Olsun bakalım. Bu da böyle olsun. Abla şapkanı paketlettirdin. Kulaklığını da. Elif sen bu oyuncaklardan alacak mısın? Hı hı, ben şu sincapı istiyorum. Tamam, onu da koyalım pakete. Abla. Efendim. Şunu alalım mı? Tamam. Ne yapacaksın? Can'la oynarız biz. Keşke Can da gelseydi değil mi? Evet ama annemgil kızakla kaymaya gitti. Biz de buraya geldik. Evet, ben soğuk olduğu için gitmek istemedim. Ben de. Ee, şu çiçeği alalım. Abla bu ayıcığı alalım mı? Tamam. Bir de şu led lambayı alalım. Başka ne alabiliriz? Başka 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 başka. Hmm. Elif oraları kurcalama istersen. Abla. Efendim? Şuradaki kartlardan alalım mı? Resim çizeriz biz evde. Boyarız. Ya onlar boyama kartları zaten. Çizmenize gerek yok. Hmm. İyi madem kıramadım. Seç bakalım iki, üç tane. iki, iki, dört tane. İkisi Can'a, ikisi sana. Can'a göre de seç yani. Hmm. Um. Ben bunu alacağım kendime. Tamam.
Can'a bunu alacağım ve bunu. Onu bence kendine al. Can'a da bunu alacağım abla. Ne oldu ki? Aa, emzikli kartlar bile var. Hı hı. Abla paket doldu.
Tamam. Geliyorum. Geliyorum lan.
Ay paketler de çok ağır oldu ya. Yoruldum ha. Neyse. Başka ne alsak? Başka başka. Abla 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 dur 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 dur. Ne oldu kardeşim? Şunu da salona alalım lütfen. Tamam. Minnoşlarım, biz bu bitkiyi de salona almaya karar verdik. Çoğu yerde Elif olduğu için sizden bahsetmedim. Minnoşlarım diye şöyle söylemedim. Kusuruma bakmayın yani. Hanımefendi. Pardon, bakar mısınız? Gene ne oldu? Ee, şu çiçeği paketler misiniz lütfen? Aa, bunu dayıma hediye, dayımgile hediye edelim mi Elif? Ben de onun için dedim ya. Bu hafta yengemin doğum günü, annemle aynı, annemin doğum günüyle yengemin doğum günü aynı güne geliyor. Bence sürpriz parti videosu, parti vlogu mu çeksek ki? Bilmiyorum, bakarız. Minnoşlarım isterse çekerim yani. Kıramam onları ben. Yengemin hediyesi hazır. Anneme de yukarıdan bir şeyler bakarız. Ee, siz kendiniz kafanıza, kafanıza göre güzel bir parti e, paketlemesi yapın lütfen. Bence bu güzel oldu. Ee, tamam, teşekkürler. Ee, kardeşim hadi gel alışverişimize devam edelim. Hmm. Abla. Efendim kardeşim. Ne kadar çok eşya var değil mi mağazada? Yukarıda var da part iki çekeceğiz. Çok uzun olacak. Video şu anda sekiz dakika oldu. Abla video sekiz dakika oldu. Zaten buradan alacağımız da bitti. Evet minnoşlarım. Şunu verir misin? Evet minnoşlarım, videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atıp daha sonra gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve video ile ilgili düşüncelerinize yorumlara da videonun altına yorumlara da yazarsanız sevinirim. Hepinizi çok çok seviyoruz. Ve bay bay. Bay bay.